Evet arkadaşlar, herkese hayırlı geceler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir arkadaşımızın sorusu üzerine arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Demirci Hok abimizin yanına geldik arkadaşlar. Kendisi demişti ki zaw tırpan gösterebilir misin abi? Ben hemen buradan arkadaşlar giriyorum Demirci Hok abimizin dükkanına. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Buradan geçen gün bir zaw oluşturmuştuk. Şimdi de tırpan tarzı bir zaw yapacağız arkadaşlar. Parçalarım neymiş kontrol ediyorum. Buraya Dokram seçiyoruz arkadaşlar. Kabzaya da Korbu seçiyorum. Bağlantıya da arkadaşlar Varget iki Jai seçiyorum arkadaşlar. Neden böyle seçtiğimi de sizlere açıklayacağım. Siz hızlı seviyorsunuz arkadaşlar. Yavaş silahları sevmezsiniz. Ee, Arcane'leriniz de şu an tam olmadığını düşünüyorum. Bu kılıç arkadaşlar sizin Berserker'i kullandığınızı düşünerek tavsiye ettiğim bir tırpan türü. Hemen bakalım arkadaşlar statlar ne gelmiş yaldızladığınız zaman. yüzde otuz iki kritik, iki kat katlayıcı ve toplamda üç yüz otuz üç hasar var arkadaşlar. Şu an silahta. Neden Dokram seçtim? Tırpan ve ağır kılıçlar için hafif bir zaw başlığı diyor. Hafif siklet ani kesişler için. Soran arkadaşımız bu tür silahları sevdiği için ben tırpana bu başlığı aldım arkadaşlar. Korbu neden seçtim? Büyük darbeler için ölçülü vuruşlar yapan tek el tutuş tarzına sahip bir kabzadır. Diğerlerini seçtiğinizde arkadaşlar diğer parçaları hızlarda ufak değişme, hasarda ufak değişme oluyor. En ortalaması buydu. Bunu o yüzden kabzaya seçtim. Varget iki Jai'yi bunu seçmemin sebebi de arkadaşlar hızı ve kritik şansını arttırıyor. Hasar ve statü şansını azaltıyor. Bunu da arkadaşlar zaten hızlı olduğu için aradaki farkı kapatırsınız diye düşündüm. sıfır nokta doksan beş gibi bir hızı var. Siz buna Berserker taktığınızda silah uçacaktır. Veya Arcane Strike'ı taktığınızda zaten karakterinize bu silah uçacaktır arkadaşlar. Bu şekilde kullanmanızı tavsiye ettiğim bir silahtır kendisi. Bunu Exodia Contagion'la da arkadaşlar kombin yapıp havaya zıplayarak sağ tık fare ile ileri E basabilirsiniz. Geçen gün videomuzda da göstermiştim. Bu silah o amaca da görür arkadaşlar. Yani Demirci Hawk abimiz bize kötü silah satmaz. O yüzden Dokram, Korp, Varget iki Jai'yi üretebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir tırpan türüdür. Bakın burada Şite yazıyor. Bunun anlamı arkadaşlar tırpan demek Türkçesi. Sizlere bu silahı sunuyorum arkadaşlar. Umarım üretirsiniz. Bu silahtan faydalanırsınız. Geri dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorum kısmında bana iletirseniz pek memnun olurum.
Görmek istediğiniz başka tür videolar varsa arkadaşlar oyunda bana yine yorumlar kısmından, Discord'dan, Twitch kanalımdan iletebilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler.